İyi akşamlar. bir Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz dilerim. Bununla ilgili mesajlar da geliyor. Ben kendi fikirlerimi de paylaşacağım. Ama haberlerimize hemen geçelim. Mehmetçik yeni yıla vatan nöbetinde girdi.
Yazın sıcağın, kışın soğuğun yaktığı Irak kuzeyinde Mutlu yıllar Türkiye! Ey toprağımıza uzanan namert eller! Ey semalarımıza göz dikenler! Korkmaya devam edin!
Bilinmelidir ki kim destek verirse versin, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar operasyonlarımız devam edecektir.
Terörle mücadeleye yönelik kararlı net mesajlar Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'den. Görev başındaki Mehmetçik de Irak'ın, Suriye'nin kuzeyinden, Hakkari'den, Van'dan, İzmir'den seslendi Türkiye'ye yeni yıl için.
Sınır boylarının güvenliği
sizlerin duaları ve inancıyla
bizler Telabiyattayız.
Yaşar Güler ve komuta kademesi iki bin yirmi üçün son gününde Akdeniz'de görev yapan T C G Gökova Fırkateyn'indeydi. Mavi Vatan'ın koruyucusu denizcilerle buluştular. Ardından da Kilis, Çıldıroba'da altıncı Kolordu Komutanlığı'nda karacılarla Cumhurbaşkanı Erdoğan da telefonla seslendi Mehmetçiğe.
Suriye sınırlarındaki bu verilen mücadelede aldığımız neticeler, oralardaki verdikleri kahramanca mücadele her an bizim için nedenli güvende olduğumuzun işaretidir.
Çünkü biz asil Türk'ün çelikleşmiş ifadesiyiz.
Irak'ın kuzeyinde on iki askerini şehit verdi Türkiye. Operasyonlar sürüyor hem sınır dışında hem de sınır içinde.
Göklerin çelik kartalları olarak milletimizi semalardan saygıyla selamlıyoruz. Gök vatan bizlere emanet. Mutlu yıllar Türkiye.
Allah kolaylık versin diyelim.